Mutlu ve güzel bir gün dileğiyle Sağlık Hattı programından hepinize günaydın değerli izleyenler. Bugünkü ilk konuklarım Marmara Saç Ekimi Merkezi'nden ve Güzellik Merkezi'nden Doktor Kerem Baykal, kendisi dermatolog ve güzellik uzmanı Meral Biçer ile özellikle saç nakli ve saç mezoterapisi hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Sizler de canlı yayınımıza sorularınızla katılmak isterseniz telefon numaralarımız 0212 449 07 96 449 07 97. Kerem Bey günaydın. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Günaydın, hoş bulduk.
Meral Hanım günaydın. Siz de hoş geldiniz programımıza.
Günaydın. Günaydın.
Evet, bugün saçlarımızla ilgili konuşacağız Kerem Bey. Özellikle de saç mezoterapisi son yıllarda pek çok kişinin ilgi duyduğu, uygulanma alanı da çok geniş olan bir işlem. Nedir saç mezoterapisi ve kimlere uygulanır?
Saç mezoterapisi saç için gerekli bir takım vitaminleri, mineralleri, oligo elementleri saçlı deri içerisine özel ince enjektörlerle yapılması işlemidir. Bu işlemle birlikte saçlarda dökülme durması, var olan saçların kalitesinin artması ve aktif hücreleri aktifleştirerek yeni saç çıkartması söz konusudur. Saç mezoterapisi herkese uygulanabilir. Yani saçı dökülen, saç sorunu yaşayan 7'den 70'e herkese uygulanabilen bir yöntemdir.
Peki her dönemde de saç dökülebiliyor. Özellikle kadınların sanki buna daha çok ihtiyacı varmış gibi geliyor. Mesela bu dönemler nedir? Hangi dönemlerde saçları dökülen veya sorun yaşayan kişiler size başvuruyor ağırlıklı olarak?
Şimdi saç dökülmesinin çeşitli nedenleri var. Bu erkeklerde ve bayanlarda değişebilmektedir. Erkeklerde daha çok genetik nedenlerle androgen